Bu video My Story Animated katkılarıyla oluşturulmuştur. Lütfen açıklama bölümünden kanallarını ziyaret edin.
Daha detaylı bakabilmek için yaklaştım ama evsiz bir adamla çarpıştım. Ruhum bedenimden çıkacak gibiydi.
Hey, senin gibi bir güzelliğin bu saatte burada ne işi var bakalım?
Bu seni ilgilendirmez.
Ama ilgilendirdi. Oldukça süslü görünüyorsun. Cebinde para falan var mı bakalım?
Bunu duyunca arkamı döndüm ama evsiz adam bir anda çantama doğru atıldı. Çantamı almaması için çekiştirmeyi bırakmadım ve atabildiğim kadar çığlık attım. Jason bunu duydu ve adama uçan tekme attı.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Bilerek olmadı. Ben de bu sokaktaydım ve uzakta seni gördüm. Bu yüzden bir merhaba diyeyim dedim. O ara sokakta ne işin vardı?
Bu seni ilgilendirmez.
Neden bana bağırıyorsun? Ben bir şey yapmadım. Buranın tekinsiz bir yer olduğunu bilmiyordum. Bana karşı neden hep böylesin Jason? Ben sana karşı çok nazik davranıyorum ama sen benden nefret ediyorsun. Sana deliler gibi aşık olduğumu daha nasıl belli edebilirim? Senin için her şeyi yapıyorum ve her an seni düşünüyorum ama sen beni sürekli azarlamaktan başka bir şey yapmıyorsun. Senin gözünde güzel değil miyim? Lütfen bu kadar kalpsiz olmayı bırak Jason. Lütfen. Sana yalvarıyorum.
Lütfen Maşa, lütfen ağlama. Özür dilerim. Gerçekten. Seni incitmek istemedim. Sen çok güzel bir kızsın. O kadar güzelsin ki seni her gördüğümde kalbim sıkışıyor.
Gerçekten mi? Sence ben güzel miyim?
Evet. Bu yadsınamaz bir gerçek.
O zaman neden o maçta başka bir kızla beraberdin?
O sadece bir arkadaştı.
Jason eliyle gözümdeki yaşları sildi. Bana dokunmasıyla vücudum uyuşmuştu. Jason beni bırakmadan önce biraz sohbet ettik ve gülüştük. Ertesi sabah ondan benimle dışarı çıkmak istediğine dair bir mesaj aldım. Resmen havalara uçmuştum. Robert'a hiçbir şey söylemedim çünkü onun ilk randevumuz için şanssızlık getirmesini istemiyordum. İlk randevumuzda Jason beni yıllardır kapalı olan bir eğlence parkına götürdü. İliklerime kadar korkuyordum.
Jason, burada olmamızın iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Buranın yıllar önce perili olduğuna dair söylentiler vardı. Bir gün bir kız dönme dolaptan düşmüş ve bedeni asla bulunamamış. Başka bir yere gidebilir miyiz lütfen?
Hadi ama o sadece bir söylenti. Burada bekle. Hemen döneceğim.
Beni yalnız bırakma.
Ama Jason bir anda ters yöne doğru koşmaya başladı. Etrafta biraz gezdikçe çevremde sürekli sesler hissediyordum. Bir ara arkamda bir gölge olduğunu hissettim. Neredeyse altıma işeyecektim.
Lütfen beni öldürme. Söylediğin her şeyi yapacağım. Daha on sekiz yaşındayım ve ilk öpücüğümü vermedim bile.
Maşa, gözlerini aç.
Hayır, hayır. Ben çok korku filmi izledim. Gözlerimi açmam için beni kandırmaya çalışıyorsun. Gözlerimi açtığım gibi beni öldüreceğini biliyorum. Senin oyunlarına kanmayacağım.
Sakin ol. O sadece bir kedi.
Yavaşça gözlerimi açtım ve Jason'ın elinde bir kedi tuttuğunu gördüm. Kendimi tam bir aptal gibi hissetmiştim. Jason tam o esnada parmağını şıklattı ve parktaki tüm ışıklar yanmaya başladı. Sonra beni birden kendine doğru çekti.
ve gözlerimin derinliklerine bakmaya başladı.
Henüz ilk öpücüğünü vermediğini söylemiştin, değil mi? Hadi şimdi şu işi değiştirelim.
Beni öpmek için eğildi ve ben de ona yaklaştım. Bu inanılmaz bir şeydi. Daha önce kimseye karşı böyle şeyler hissetmemiştim. Ona deliler gibi aşık olduğumu anlamıştım. Hayatımın en iyi anlarını yaşıyordum. Beni bıraktığında tek düşünebildiğim ona nasıl yalan söyleyebildiğimdi. O mükemmel biriydi ve ondan faydalandığım için pislik gibi hissediyordum. İşler daha da ilerlemeden önce her şeyi Jason'a anlatmam gerektiğine karar verdim. Ertesi gün okulda onu bulacak ve onunla konuşacaktım. Ama hiçbir yerde yoktu. Kütüphaneye gidince onu Robert ile tartışırken buldum.
Her işten paçayı kurtaracak kadar zeki olduğunu sanıyorsun. Ama bu sözlerimi unutma lağım faresi. Kimse benden akıllı olamaz.
Boş tehditlerini kendine saklarsan paran cebinde kalır Robert. Senden korkmuyorum.
Çünkü daha benim neler yapabileceğimi görmedin. Herkese ailenin bu şehirde olmasının yasa dışı olduğunu anlatacağım.
Tamam. Bunu yapmana engel olamam. Ama artık Maşa ile çıkmama engel olmana izin vermeyeceğim.
Sen bilirsin.
Onları dinlediğimi görmemeleri için hızlıca uzaklaştım. Kafam çok karışmıştı. Robert, Jason'ın benimle çıkmasına engel oluyorsa benden neden onunla çıkmamı istemişti? Ayrıca Jason burada yasadışı bir şekilde mi yaşıyordu? Kafamda çok fazla soru işareti vardı ve bunları cevaplandırmamın tek yolu vardı. Jason'a mesaj atıp okuldan kaçtığımı söyledim ve Robert'a sahil evine gelmesini söyledim. Ona o kadar sinirliydim ki geldiği gibi kafasına saksı fırlattım.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Keşke öldürebilseydim ama ondan önce sorularıma cevap vermek zorundasın. Sen, ben ve Jason ile ne tür bir oyun oynuyorsun böyle? Bana her şeyi açıklamanı istiyorum. İkinizin kütüphanede konuştuğu her şeyi duydum.
Her şeyi duyduysan, onun bu ülkede yasadışı olarak kaldığını da duymuş olmalısın. Babası bir sahtekar ve şu an hapiste.
Benim sorum bu değildi.
Tamam. Bunu yaptım çünkü senin gölgen altında yaşamaktan bıktım.
Sen neden bahsediyorsun?
Biz çocukken kimse benim yüzüme bile bakmıyordu. Herkesin tek düşündüğü küçük ve sevimli Katie'ydi. Ben her zaman dışlanan çirkin kardeş oldum. Derslerde ve sporda iyiydim ama kimse beni görmüyordu.
Robert, tüm bunların hiç kolay olmadığını biliyorum ama bunlar benim suçum değil. Benim de kendimce problemlerim var.
Ne gibi? Sürekli makyaj yapamamak veya saç boyatamamak gibi mi? Ben sürekli çalışmak zorundayım ama sen iki gözyaşı döküp her şeyi elde ediyorsun. Kendi aile evinde ailen tarafından dışlanmanın nasıl bir şey olduğunu sen bilmezsin tabii. Hayatta bir kez olsun zorlanmanı istedim ve Jason'a senin oyunlarına kanmaması gerektiğini söyledim. Bunun karşılığında ona para ödedim. Jason sana aşık olana kadar her şey yolunda gidiyordu. Şimdi bunun bedelini ödeyecek.
Robert, lütfen. Jason masum. Her ne yaptıysa yapsın bizim problemimizin bir parçası olmasına gerek yoktu. Onu rahat bırak.
Bizim problemimizin bir parçası, çünkü sen ona aşıksın. Şimdi onu senden alacağım. Polise onun burada yasadışı şekilde yaşadığını çoktan söyledim. Yakında sınır dışı edilir. Onunla vedalaşsan iyi edersin.
Beni iğrendirdin Robert. Senden nefret ediyorum.
Doğruca dışarı koştum ama Jason'ın nerede yaşadığını bilmiyordum.
Tek bildiğim yer teyzesinin kafesinin adresiydi. Bu yüzden doğruca oraya gittim ama kapalıydı. Cep telefonunu aramayı denedim ama ulaşılamıyordu. Onunla iletişime geçmemin hiçbir yolu yoktu. Resmen dünya üstüme çökmüştü. Bu durum yüzünden kendimi suçlayıp duruyordum. Artık pes etmiştim. Sonunda eski hayatıma geri döndüm. Ama asla eskisi gibi olamıyordum. Para harcamaktan zevk alamıyordum. Elimde her türlü imkan olmasına rağmen hiçbir şey yapmak istemiyordum. Babam benimle gurur duyuyordu. Maddi durumu yetersiz çocuklara eğitim desteği veren bir hayır kurumu kurmama yardım etmişti. Bir gün yine dernekteyken arkamdan tanıdık bir ses duydum.
Seni tamamen farklı biri olarak bulmak için birkaç aylığına gitmiştim.
Jason, bu gerçekten sen misin? Buna inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum Maşa. Yoksa Katie mi demeliydim?
Bunun yüzünden benden nefret ettiğini biliyorum ama gerçekten Robert'ın bu kadar sapkın bir şey yapabileceğini düşünememiştim. Gerçeği öğrendiğimde her şey çok geçti. Seni çoktan kaybetmiştim.
Katie, kes şunu. Robert aslında bana iyilik yaptı. Bir sürü insan babam yüzünden para kaybetti ve ailemi tehdit ettiler. Bu yüzden ailecek yasadışı şekilde yeni bir ülkeye yerleştik. Ama hep korku içinde yaşıyorduk. Artık işler sakinleşti ve huzur içinde yaşayabiliyorum. Şu an hukuk okuyorum ve babam için savaşmak istiyorum.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Seninle gurur duyuyorum ve çok üzgünüm. Seni kaybedince kendime gelemedim. Hayattaki tek gerçek şeyin aşk ve dostluk olduğunu anladım. Bana bir kere şans vermeyi kabul edersen, bil ki eski Maşa şu an karşında duruyor.
Bunu duymak harika. Kahve içmeye ne dersin?
Benimkini sen yapacaksan olur.
Zehirlenmeni istemem.
Sevdiklerinize hislerinizi anlatmayı ertelemeyin. Çünkü ummadığınız bir anda her şey için çok geç olabilir. Hayat kısa, güzel sözler ve samimi duygular her zaman en değerli hediyelerdir. Şimdi gidin ve çevrenizdeki insanları sözlerinizle mutlu edin. Elinizdekinin değerini onu kaybedince anlayacağınızı hiçbir zaman unutmayın.